Merhaba sevgili öğrenciler. 18. sorumuza geldik. 18. sorumuz bir noktalama işaretleri sorusu. Bu metindeki numaralanmış yerlerden hangisine 3 nokta getirilmelidir? 3 nokta hangi cümlelerin sonuna getirilir? Tamamlanmamış, yani henüz bitmemiş cümlelerin sonuna 3 nokta getiririz. Cümlelerimize bakıyoruz. Otlarla, makinelerle, ağaçlarla kaplandı kalenin birçok yeri. Şimdi burada cümle bitmiş zaten. Bunu ben nereden anlıyorum? Ağaçlarla kaplandı diyor. Cümlemizin yüklemi var. Kaplandı. Yüklemi olan cümle artık bitmiştir. Bu yüzden birinci yere nokta getirilmeli. A şıkkını eledik. Keçi boynuzu ağaçları, badem ağaçları ve daha niceleri ve daha niceleri dedi ama cümleyi burada bitirmedi. Bir yüklem yok ve daha niceleri devamında gelebilir. O yüzden buraya 3 nokta getirmeliydi. Cevabımız B şıkkıydı. Enteresan bitkiler de dahil buna. Zaten enteresan bitkiler de dahil buna derken dahil kelimesi burada yüklem. Yüklememiz varsa cümle bitmiştir. C'yi de eledik. Frenk üzümü bunlardan sadece bir tanesi. Evet, cümle burada yine bitti arkadaşlar. D'yi de eledik. Cümlenin bitmediği tek bir şık vardı. O da B şıkkıydı. Yani ikinci boşluğun olduğu yerde. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.